Tasarladığın ürünleri daha iyi tanıtmak ya da başka markaların ürünlerini satarak komisyon elde etmek ister misin? Nasıl dediğini duyar gibiyim. Tabii ki yapay zeka ile. Creatify, ürün tanıtım videoları çekebileceğiniz yapay zeka araçlarından sadece bir tanesi. Burada gördüğünüz üzere eğer kendi sattığınız bir ürün varsa ya da bir markanın ürününü satıp komisyon elde etmek istiyorsanız sadece link yapıştırarak ya da ürününüzün fotoğraflarını yükleyerek otomatik bir şekilde video oluşturmasını sağlayabilirsiniz. İster kendi avatarınızı yaratabilirsiniz, isterseniz de hazır avatarlarla istediğiniz dili kullanarak yurt dışına bile satış yapmaya başlayabilirsiniz. Senin için bu sürecin tüm detaylarını bir e-kitapta topladım. İlgini çekerse açıklamaya linkini bırakıyorum. Hemen denemeye geçelim. İlk denememizi bedava yapabiliyoruz. Bu da aracı daha iyi bir şekilde inceleyebilmemiz için bize güzel bir fırsat. Hadi gelin başlayalım. Açılan ekranda Creatify bizlere iki adet seçenek sunuyor. Birincisi, eğer ürünümüz bir sitede satıştaysa ya da bir mobil uygulama incelemesi yapacaksak bir App Store, Play Store linkini ya da işte Amazon, Shopify, Etsy gibi sitelerin linklerini buraya yapıştırarak doğrudan ürünümüzün videosunu oluşturabiliriz. Ya da kendi tasarladığımız bir ürünse bu, belki bir takı tasarlıyoruz, işte seramik ürünler yapıp satmaya çalışıyoruz ya da sadece sosyal medyada bunları daha görünür, daha etkileşimli bir şekilde sergilemek istiyoruz. O zaman kendi ürün fotoğraflarımızı buradan yükleyebiliriz. Ben bu seçeneği deneyeceğim. Neden? Çünkü daha önce TopView aracını incelerken link yapıştırarak nasıl bu tarz tool'ları kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde incelemiştim. Açıklamaya onun linkini de bırakacağım. Hemen Upload Manually seçeneğini tıklıyorum. Giriş yapmamı istiyor. Hemen Gmail'imle hızlı bir giriş gerçekleştireceğim. Giriş yaptım. Hemen yukarıda sağ üst köşede 10 adet kredi verdi bana. Hemen tekrardan Upload Manually'e tıklıyorum. Bu aşamada benden ürünümle ilgili detayları istiyor. Ben ChatGPT'den bir ürün tasarlamasını istedim benim için. Herhangi bir telife takılmamak için deneme amaçlı onu kullanacağım. Suna Juice sağlıklı bir içecek tasarladık. Bir tane logomuz var. Hemen şöyle logomuzu ekleyelim. Burada ürününüzle ilgili detaylı açıklamayı istiyor sizden. Ürününüzle ilgili her türlü detayı girebilirsiniz. Sonrasında bu detayları kullanarak bir script yazacak. Yani bir video seslendirme metni yazacak. Burada ne kadar bilgi verirseniz o kadar iyi. Sonrasında ürünümün fotoğraflarını ekliyorum. Şöyle iki adet fotoğrafım var. Burada diyor ki bir promosyon var mı? Onunla ilgili bir bilgi girmek ister misin? Ben ürün açıklamasına girmiştim ama şuradan direkt son cümlemi alayım. İlk satışa %50 indirim var diye. Burada orijinal fiyatını soruyor ya da promosyon fiyatını soruyor. Buraları boş bırakıyorum. Buraya bilgiyi girdim zaten.
Hemen next diyorum. Bu alanlar zorunluymuş. Yani fiyat girmem gerekiyor. Hemen fiyat girelim. 20 dolar değil de 10 dolar olacak diyelim. Next diyelim. Yani burada ürünle ilgili en az 3 fotoğraf yüklememizi istiyor. O yüzden bir tane daha fotoğraf yükleyeceğim ben. Yükledim. Şimdi bir karton, bir teneke kutu, bir de cam şişede ürünümün farklı farklı görselleri var. Sanırım doldurmadığım herhangi bir alan kalmadı. Kaldıysa da uyaracaktır. Kalmamış. Hemen oluşturmaya başlıyor. Bakalım bir sonraki ekranda bizi neler bekliyor. Evet, hızlı bir şekilde diğer ekrana geçiş yaptık. Burada videomuzun formatını seçiyoruz. Hangi platformda yayınlayacağımızı seçiyoruz. Bunu bir Instagram Reels olarak tasarlayalım. 9'a 16 doğru ölçü Reels için. Burada süresini seçmemi istiyor. Bence 30 saniyelik ideal, nasıl bir video oluşturacak görelim. Ama 60 saniyeye kadar oluşturma imkanı da veriyor. Burada hedef kitlemiz kim? Bunu bizden istiyor. Burada zaten seçenekler de var. Healthy yazdığımız için buradaki seçenekleri doğrudan girebiliriz. Evet, bu kadar yeterli. Hemen next diyelim. Yapay zeka ile oluşturulmuş metinlerimiz geldi. Trending Topics diye bir tanesini mesela başa almış. Yani bunu kullanmamızı öneriyor aslında ya da ne gibi faydaları olduğunu öne çıkardığı bir metin yazmış. Bu alanda ise izleyen kitleyi harekete geçirecek bir call to action alanı var. Daha çok bunu vurgulamış burada aslında. Yani burada toplamda 4 adet farklı bir script yazmış bize videoyu seslendirmek için. Burada işte ilham veren bir ton kullanmış. Burada daha fazla kurumsal bir reklam. Burada da yine kurumsal bir reklam. Hani hemen satın al, bugün al vesaire tadında. Burada da bir özetleme, yani ürünün özelliklerini ön plana çıkarmış. Bizim için seçtiği versiyonla ilerleyeceğim. Ancak burasını beğenmediyseniz kendi ürününüzü de tekrardan kendiniz tanıtabileceğiniz bir alanınız var burada. Kendi metninizi bu alana yapıştırabilirsiniz. Hemen yapay zeka kısmına gelelim. Buradaki metin benim için uygun olduğu için next diyorum. Ve bir sonraki aşamada avatar seçmemi istiyor. Avatarımın yaşını, yaşadığı yeri, hangi alanda çalıştığını, stilini buradan seçebiliyorum. İşte kadın mı olsun, erkek mi olsun gibi bilgileri filtreleyip seçebiliyorum. Hemen bir tane seçim yapalım. Sağlıklı bir ürün tanıttığım için şu gayet sportif giyinmiş. Bunu direkt seçiyorum, Arya'yı. Arya nerede yapsın bu çekimi? Bunu söylüyor. Bence bu ortam gayet iyi onun için. Hemen Arya'yı seçtim ve next diyorum. Burada da seçimimizi yapacağız. Yani böyle bir ekranda mı olsun tanıtım, bu şekilde mi olsun, böyle mi gibi düşünebilirsiniz. Buradan seçim yapacağız.
Ama burada şöyle bir uyarı var. Seslendirmeyi, yani dudak hareketlerini videoyu oluştur dedikten sonra yapacaksın diyor. Yani burada o hareketi görmeyeceğiz. Yani burada sadece videomuzun ekranını göreceğiz. Ben bunu seçiyorum. Zaten direkt önerdiği şey de o. Bunu direkt render deyip dudak hareketlerinin de oluşturulmasını sağlayacağız. Hemen render diyelim. Tabii biz şu anda ücretsiz kullandığımız için hemen bir pop-up çıkardı. Eğer watermark istemiyorsan paket yükselt demeye getiriyor. Biz render diyelim. Yaklaşık bir dakika gibi bir sürede videoyu oluşturdum.
In a world where wellness is the ultimate trend, Suna Juice is your ticket to vitality. Sourced from organic fields and brimming with nourishment, it's the ultimate choice for those seeking a healthier tomorrow. Experience the future of detox with 50% off your first order now. Don't let this eco-friendly revolution pass you by. Embrace the change. Order today.
Videoyu isterseniz doğrudan indirebilirsiniz. Düzenle diyerek tekrardan üzerinde belli başlı düzenlemeler yapabilirsiniz. Ya da doğrudan share özelliğini kullanıp farklı kişilerle linkini ya da sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak videoyu paylaşabilirsiniz. Watermark'ı kaldırmak istediğinizde de tabii ki paketlere yönlendiriyor. Burada paketlere bakalım. Yıllık alımlarda başlangıç paketi 33 dolar. Şu anda %50'lik bir indirim var. Eğer beğendiyseniz, almak isterseniz bu fırsatı belki değerlendirebilirsiniz. Diğer paketleri de incelemek isterseniz ben linki aşağıya zaten bırakacağım. Buraya geçiyorum hemen. Hemen avatar bölümüne bir kısaca bakmak istiyorum tekrardan. Burada sağ üst köşede hemen Create Avatar var. Burada kendi avatarınızı oluşturabiliyorsunuz. Bir de ona bakalım ne tarz özellikler istiyor. Burada 3 farklı seçenek sunuyor. Öncelikle yapay zeka ile bir avatar oluşturabiliyorsunuz. Yani kendinizi değil de tamamen kendi anlattığınız işte yaşını, cinsiyetini, nereli olduğunu, saç rengini, göz rengini anlatıp bir yapay zeka avatarı oluşturabiliyorsunuz. İkinci seçenekte kendinizi yükleyip, kendi videonuzu yükleyip gerçekçi yapay zeka avatarınızı oluşturabiliyorsunuz. Üçüncüsü de tamamen fotoğraf yükleyip fotoğrafı hareketlendirecek bir seçenek sunuyor sizlere. Eğer sosyal medya üzerinde bir kitleniz varsa tabii ki kendi avatarınızı oluşturarak ilerlemek en mantıklısı olacaktır. Ben video özelliğine de kısaca bir göz atmak istiyorum. Video özelliğinde ise aslında eğer küçük bir işletmeniz varsa, bir markaysanız, işte ürünleriniz varsa, işte cilt bakım ürünleri olabilir, dediğim gibi işte ev gereçleri olabilir, her neyse, aklınıza her ne geliyorsa bunların video reklamlarını yaparak Şu özellikte olduğu gibi daha iyi bir şekilde pazarlayabilirsiniz. Yani ürünleri sadece görsel olarak göstermek yerine ürünlerin videolarını, her açıdan görünümlerini ya da farklı ortamlarda görünümlerini çekerek daha iyi bir şekilde reklamlar hazırlayabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi ürün reklamları, işte avatarların işte ellerinde tuttuğu ürünleri zaten çok sık görüyoruz. Bu işin içerisindeysek, inceliyorsak kendi avatarımızı oluşturabiliyoruz. Yapay zeka ile shortslar oluşturabiliyoruz. Kısa videolar oluşturabiliyoruz. Reklam amaçlı yine. Tamamen zaten Creatify'da yaratıcı reklam ürün videoları oluşturmak üzere tasarlanmış bir araç. Eğer daha fazla örnek çalışma görmek isterseniz Winning Ads kısmına tıklayıp burada oluşturulmuş diğer reklam örneklerini izleyebilirsiniz. Eğer bir markaysanız, kendi ürünleriniz varsa rakipleriniz neler yapıyor bunları buradan izleyebilirsiniz. Bu alana bir marka ekleyerek onlar hangi tarzda reklamlar üretmişler, bu sayede hem trendleri hem de rakipleriniz neler yapmış bunu kolay bir şekilde takip edebilirsiniz.
Belki sen de Creatify gibi araçlar yardımıyla sıfırdan bir influencer yaratıp yurt dışına satış yapmaya başlayabilirsin. Senin için bu sürecin tüm detaylarını bir e-kitapta topladım. İlgini çekerse açıklamaya linkini bırakıyorum.
Ayrıca videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, yorumlarda çekmemi istediğin farklı bir konu varsa belirtmeyi unutma.